Kur'an-ı Kerim bize peygamberleri farklı hayat tarzlarıyla örnek olarak önümüze koydu. Musa Aleyhisselam'ı konuşurken biz bakıyoruz ki Firavun'un ve Karun'un zulmüne karşı büyük bir mücadele yaptı. Yahu bu Musa Aleyhisselam ne çekti bu Firavun'dan diyoruz. Ama eksik bırakıyoruz. Aynı Musa kendisine iman eden, biz seni peygamber kabul ettik diyenlerle daha uzun bir savaş geçirdi. Firavun'u bunalttılar. Firavun onu bunalttı. Firavun öldü gitti. Ama İsrailoğulları, yani Musa'ya iman ettiğini söyleyenler çekip gitmediler. Musa Aleyhisselam öldü. Onlar hala işkencesine devam ettiler. Musa Aleyhisselam'ın sabır abidesi, sabrın zirvesine çıkan bir Allah dostu olması sadece Firavun ve Karun'un zulmüyle değildir. Kendi adamları, kendi cemaati, kendi akrabaları olan İsrailoğullarından çok daha fazla, çok daha uzun süreli bir zulüm dönemi görmüştür. Ama sabretti. Sabretti. Sabrettiği için Musa oldu. Sabrettiği için Allah'ın 5 büyük kulundan birisi oldu. Ama biz eğer Musa Aleyhisselam'ı sadece Firavun'un zulmüne karşı sabredip bu makama geldiğini zannedersek bir şey anlamamış oluruz. Hem dış düşmana sabretti, hem de kendi akrabalarına, iman edenlerine sabretti.